Merhabalar, bugün sizlere 35 yıl boyunca 90 kişiyi öldürdüğünü itiraf ederek FBI'yi bu cinayetleri çözmek için zamanla yarıştıran seri katil Samuel Little'nin dehşete düşüren cinayetlerinden bahsedeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Kadın cinayetlerinin başlamasında insanın içinde ne yatıyor? Şeytan mı, kültürel geçmiş mi, zihniyet mi, süperego savaşı mı? Bir canlı bir kadına vurabilme yetisine nasıl sahip olduğunu düşünüyor. Düşünmekle kalmayarak nasıl hayattan kopartabiliyor? Kadın cinayetlerinin kanayan yara olduğunu biliyoruz. Rotamızı Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirdiğimizde ise tamamı kadından oluşan 93 kişinin vahşi ölümüne tanıklık edeceğim sizleri. O kişi Samuel Little. Samuel Little, 7 Haziran 1940'ta Georgia'da fahişe olduğunu iddia ettiği bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Doğumundan kısa bir süre sonra, Little'ın ailesi, çoğunlukla büyükannesi tarafından büyütüldüğü için taşınmak zorunda kaldı. Disiplin ve başarı sorunları yaşadığı lise hayatına zor bela devam etti. Kendi anlatımına göre, anaokulu öğretmeninin onun boynuna dokunduğunu gördüğünde, çocukken kadınları boğmakla ilgili cinsel fanteziler kurmaya başladı. Bir genç olarak, boğulan kadınları gösteren gerçek suç dergileri topladı. Çocukluk dönemi boyunca hırsızlık ve izinsiz mülke girmek suçlarından tutuklanarak belli bir süre boyunca çocuk suçlular için kurumlarda tutuldu. 20 yaşlarının sonlarında Florida'ya taşındı. Annesiyle birlikte yaşamak için Florida'ya geldi. Çeşitli zamanlarda hırsızlığa devam etti. Bir meslek buldu. Mezarlık işçisi olarak çalışmaya başladı. Samuel'in psikolojisini etkilemiş miydi? Sorusu ise belki de bu noktada devreye girmeli. Çeşitli suçlara karıştı Samuel. Silahlı soygun, ağırlaştırılmış fiziksel saldırı, dolandırıcılık ve en kötülerinden bir tanesi de tecavüz. 3 yıl hapis cezasıyla başladı hikayesi. 1964'te serbest bırakıldı. Kaydında birçok suç olmasına rağmen erkenden hapishaneden çıkmıştı Samuel. Bu zamana kadar 26 kez tutuklandı. Cinayetleri, tecavüzleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştı. 22 yaşındaki Melinda'yı öldürmekle suçlanıyordu. Çoğu cinayetinde paçayı kurtarmıştı. Eylül 1982'de bulunan 26 yaşındaki Patricia'yı öldürmekten yargılandı.
Kaybolmadan önceki gece. Little, tanık ifadelerine güvensizlik nedeniyle Ocak 1984'te beraat etti. Little, San Diego civarında kaldığı Kaliforniya'ya taşındı. Ekim 1984'te, hayatta kalan 22 yaşındaki Laurie Barros'u kaçırmak, dövmek ve boğmaktan tutuklandı. Bir ay sonra, Barros'u öldürmeye teşebbüsün olduğu yerde, polis tarafından arabasının arka koltuğunda baygın bir kadınla birlikte dövülmüş ve boğulmuş olarak bulundu. Her iki suçtan da 2,5 yıl hapis yattı. Serbest bırakıldıktan sonra Little, Los Angeles bölgelerinde en az 10 kadını daha öldürdüğünü tahmin ediyordu. Öldürdüğü kadınların resmini çizdi. Cinayetlerden, tecavüzlerden zevk alan Samuel Little, esmer, ince belli ve gözlük takan kadınlara karşı zaafı vardı. Ağır, dobra bir İspanyol kadını gözüne kestirmişti. Öldürüp işkence ettiği her kadın gibi o kadınlardan bir tanesi de sigara reklam panosunun yanında öldürülüp öylece bırakıldı. Ressamlığı işlediği cinayetler kadar kötüydü. Bu portreler, birilerinin kadınları teşhis etmesi umuduyla FBI tarafından yayınlandı. En az bir portre soğuk ve karmakarışık bir cinayeti çözmekte yetiyordu. Samuel Little, cinayetlerinin başkasına mahal edilmesine sinirleniyordu. Kasım 2020'de Little, başka bir adamın haksız yere mahkum edildiği iki Florida cinayetini itiraf etti. Samuel Little, 1970 ve 2005 yılları arasında 93'ten fazla insanı boğduğunu iddia etti. Ancak kurbanlarının birçoğunun ölümü ilk olarak kazara veya aşırı doz olarak değerlendirildi. Little'ın kurbanlarının çoğu asla bulunamadı ve bir taslakla birlikte verdiği itiraflar bilinen bir kayıp kişiyle eşleştirilemedi. Son olarak, 2012'de düzinelerce cinayet için adaletten kaçmasının üzerinden 30 yıldan fazla bir süre geçtikten sonra Kentucky'deki bir evsizler barınağında tutuklandı ve DNA testlerinin onu şu anda cezasını çekmekte olduğu 3 Kaliforniya cinayetinden mahkum ettiği Los Angeles'a iade edildi. Onu ömür boyu hapse atan son tutuklamadan önce Samuel Little'ın 100'e yakın kez tutuklandığı tahmin ediliyor. Soru sormaya başlayan Teksas korucusu James Holland, Samuel Little'ın 3'ten fazla cinayetten sorumlu olduğundan şüphelenmeye başladığında, eyaletindeki birkaç soğuk vakanın parçalarını bir araya getirmeye başladı. Little iade edilmeyi kabul ederse ve cinayetleri itiraf ederse, ölüm cezasından feragat etmeyi garanti eden Teksas yetkilileriyle bir anlaşma yaptı. 2018'de arka arkaya 48 gün boyunca gerçekleştirilen 700 saatlik röportaj boyunca Little, 93 cinayetin küçük ayrıntılarına ilişkin fotoğrafik hafızasıyla Hollanda'nın gözlerini kamaştırdı.
Hollanda'ya göre, Sammy'de bir suç mahallini düşündüğüne dair görselleştirme işaretleri var. Yüzünü okşamaya başlayacak. Kafasında bir kurban canlandırmaya başladığında, onun yukarıya baktığını göreceksiniz. Ve bu döner kurban atlı karıncasına sahip olduğunu ve sadece döndüğünü ve hakkında konuşmak istediği yerde durmasını beklediğini söyleyebilirsin. Little'ın fotoğrafik hafızası, kurbanlarından 26'sının ayrıntılı renkli eskizlerini çizme yeteneğine kadar genişledi ve bunlardan birkaçı, aile üyeleri tarafından olumlu bir şekilde teşhis edilmesine yol açtı. Samuel Little kendi sözleriyle, Texas Ranger James Holland ile yaptığı kapsamlı 2018 röportajlarından derlenmiştir. 50 yıl boyunca hayatımda sayısız kadın cinayetinden paçayı sıyırdım. İzini kaybettim. Eyaletlere göre saymak zorunda kaldım. Tanrım, o kadar delirdim ki daha fazlasını istedim. Beş parasız ve evsizdiler ve doğrudan örümcek ağıma girdiler. Bir kadının boğazına ilgi duymaya başladığım zamana kadar izini sürmeye başlıyordum. Sevdiğim bu şeyi yapan başka bir insan olduğunu sanmıyorum. Sanırım dünyada tek benim. Bu bir onur değil. Bu bir lanet. Elimi boynuna doladım ve o kadar. Belli ki bunun olmasını istedi, biliyor musunuz? İlk cinayetiyle ilgili olarak. Küçük sıska zenci bir kız. Gerçek arkadaş canlısı. Ben onu öldürürken o gülüyordu. Güzeldi. Açık renkli, bal rengi cilt. Bir kadın için uzun boyluydu. Güzel şekil. Ve dostça. New Orleans'taki bir cinayet kurbanı ile ilgili olarak ikincil bir yol gürültüsü duydum ve bu, onun hala yuvarlandığı anlamına geliyordu. 1993'te boğarak öldürdüğü ve ardından bir tepeden aşağı yuvarlandığı bir kadınla ilgili olarak o hayatı için savaşıyordu ve ben zevkim için savaşıyorum. Ben de arabadan indim, onu dışarı çıkardım ve oradaki çalılığın içine sürükledim. Ve onu daha derine çekti. Bir patika var, küçük bir patika, bir yere giriyor, nereye gittiğini bilmiyorum ama çalıların daha derinlerine doğru akıyordu. Ve akan bir suya rastladık ama suya ulaşmadan önce toprak pelte gibiydi. Onu serbest bıraktım ve yüzüstü içine düştü. Miami yakınlarında 18 veya 19 yaşında bir trans kadının öldürülmesiyle ilgili olarak, 1971-1972 yılları arasında James Holland, en çok nerede öldürdün? Samuel Little, oh bu kolay, Florida ve Kaliforniya. James Holland, en çok hangi şehirde öldürdün? Samuel Little, Miami ve Los Angeles. James Holland, Los Angeles'ta kaç tane öldürdün? Samuel Little, Los Angeles, yaklaşık 20 kişi böyle olacağımı hiç hayal etmemiştim.
Tek bildiğim kontrolü kaybettiğim ve yakalanmamak için her zaman çok dikkatliydim. Özlenecek kişileri seçmedim. Kadın hemşireler ve öğretmenler yoktu. Uzun zaman önce yakalanmamamın nedeni buydu. Muhtemelen benim adıma hüküm giyen ve cezaevine gönderilen çok sayıda insan vardır. Birinin hapisten çıkmasına yardım edebilirsem, bilirsiniz, Tanrı bana biraz daha gülümseyebilir diyorum, öldüklerinde hepsi sana ait. Cehennemde görüşürüz. İlk mahkemesinde 3 kadını öldürmekten dolayı müebbet hapis cezasına çarptırılan Samuel Little, mahkeme salonunda kurbanların ailelerine bu suçları ben işlemedim diye bağırıyordu. Mahkemeyi masum olduğuna ikna etmeye çalışan Little, oldukça dramatik ve acıklı bir sahne sergilemişti aslında. Lakin sergilediği bu masum adam rolü kendisini müebbet hapis cezasından kurtaramadı. Yeterince inandırıcı olmayı başaramamış olsa gerek. Ve kaderin bir cilvesi mi dersiniz, 4 yıl sonra kendisi ağır bir hastalıkla boğuşup ölüm döşeğine gelince işlediği suçları itiraf etmeye karar vermişti. Bu itirafı pişmanlıktan yaptığını zannetmeyin, kendisinin tek derdi başka bir hapishaneye nakledilmekti. 3 cinayetten sorumlu olduğu düşünülerek hapse atılan bu adam, nakil başvurusu sırasında 35 yıl içerisinde 90 kişiyi öldürdüğünü söylemişti. Dedektiflerin sözleri, ister inanın ister inanmayın, meslek hayatınız boyunca tamamen kötü biriyle karşılaşmanız çok nadirdir. Ama ben onun gözlerine baktığımda şeytanın ta kendisini gördüm. Cinayet soruşturmasına dahil olan Los Angeles Polis Departmanı dedektiflerinden Tim Marcia'nın Samuel Little için kurduğu cümleler işte bunlar. Çok kötü insanla karşılaşmış, yine de içlerinde bir nebze olsun iyilik görmeyi başarmış deneyimli bir dedektifin ağzından çıkan bu sözler, bizlere Samuel Little'ın nasıl bir cani olduğunu kanıtlıyor aslında. Bu sayı, 48 kişiyi öldürdüğünü itiraf eden Green River katili Gary Ridgway'den ve 36 kişiyi öldürdüğü bilinen Ted Bundy'den kat be kat daha fazla. Yani karşımızda Amerikan tarihinin en tehlikeli ve belki de en acımasız seri katillerinden biri var. Üstelik cinayet işlemeyi bırakmasının tek sebebi yaşlanmış olması. Gerçekten inanılır gibi değil. FBI ise bugün hala aydınlatılamayan bu cinayetleri çözmek ve kurbanların ailelerinin içini bir nebze olsun rahatlatabilmek için Little'ın verdiği bilgilerin perde arkasını araştırmanın peşinde. Mahkeme, Little'ı şartlı tahliye olmaksızın 3 ayrı müebbet cezasına çarptırmıştı. Amerika'nın en ölümcül seri katili Samuel Little, yaşlılıktan dolayı tekerlekli sandalye kullanıyordu.
30 Aralık 2020, Los Angeles County'de hayatını kaybetmiştir. Kaliforniya Eyaleti Rehabilitasyon Departmanı'na göre, Little'ın şeker hastalığı, kalp rahatsızlığı gibi hastalıkları vardı. Rehabilitasyon sözcüsü Vicky Waters, ölümünde herhangi bir şüpheli durumun bulunmadığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük seri katili neredeyse 100 kez tutuklanan bir meslek suçlusu, hayatı boyunca sayısız suçtan hapse girip çıkmıştı. Ancak suçlarının kapsamını 70'li yaşlarına gelene kadar hiç ortaya çıkmadı. 93 masum insanı kendi zevkleri için acımasızca öldürdü. Evet arkadaşlar, sizlerin de keşke hiç var olmasaydı diyeceğiniz bu acımasız seri katil için düşünceleriniz neler?